Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 15 maddelik anlaşma planının detayları sızdı. Rusya ile Ukrayna arasında 24 Şubat'tan beri devam eden savaşta diplomasi yoluyla çözüm yolu ağırlık kazanırken, İngiliz Financial Times gazetesi 15 maddelik bir barış anlaşmasının gündemde olduğunu yazdı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 24 Şubat'ta aldığı kararla Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından geçen 22 günde barışa yaklaşılıyor. Son günlerde devlet liderleri ve bakanları arka arkaya görüşme yaparken İngiliz Financial Times gazetesi Rusya ve Ukrayna'nın savaşı bitirmek için 15 maddelik bir anlaşma planının taslağı üzerinde çalıştıklarını yazdı. Planda Kiev'in tarafsızlığını ilan etmesi ve askeri güçlerinin sınırlarını kabul etmesi durumunda Rusya'nın ateşkes ilan ederek çekileceğini aktarması dikkat çekti. Barış görüşmelerine katılanlardan alınan bilgilerle hazırlanan haberde tarafların pazartesi günü müzakere masasında bunların hepsini görüştüğünü de aktardı.